Dayıların en parlak zekalısı. Dayıların en parlak zekalısı. Mars'ta olmamız beni ziyadesiyle gererken... ...seni nasıl bu kadar mutlu ediyor acaba? Pardon. Pardon dayıcığım. Gelecekte olmamız seni biraz sarartmış da tanıyamadım. İnsanoğlunun da hayatta kalabilmesi için Yıldızlar açılması gerekiyor. Hawking? Aynen. O işte. Birazdan yer çekimsiz ortamda robotlarla savaşacağız. Ya da Mars'larla hayatta kalma mücadelesine gireceğiz. Kahraman olacağız. Hazır mısınız? hazırız. Işınlayın bizi. Tövbe tövbe. Bize normali gelmez ki. Hadi arkadaşım hadi. Görev bizi bekliyor. Dayı. Yakın yere ışınlamıyorlar galiba. Çok ağırdı. Affedersiniz ama bizim görevimiz tam olarak neydi acaba? Ya bize tam olarak bilgi vermediler mi? Acaba ne yapacağız? Yıllardır ne yapıyorsak onu yapacağız. Görevimiz o yaratıkları yok etmek işte. Tövbe tövbe. Yaratıkları derken? Hah, ne dedim ben size? Mars'ta izlemedim mi? 2150 değil. En az 2500 e yılında 2550 yılda da asansörlerde pek bir fark yok ama... ...yani bildiğin asansör. Ya adam yaratık diyor. Demek ki asansör var ki yeraltı yapacağız. Yani yeraltı canavarlarıyla karşı karşıya geleceğiz. Hazır olun pençeleri.